Ha durmuyormuş, tamam. Arkadaşlar geri geldik ya.
Aa, burada kremlerim var.
Çevirince durduruluyor zannettim ama hiçbir şey olmadı.
Ananı sakızı.
Kısacası gösterdim.
Şimdi. Aa, gel gel.
Fondöten mi süreceğiz? Annem öldürür beni.
Evet.
Saçmalama.
Ben süremem.
Neden mi?
Bu ne lan?
Ben fondöten sevmiyorum.
Ne kadar?
Ben bunu süreceğim.
Arkadaşlar bu nasıl bir fondöten?
Arkadaşlar buradan benim en sevdiğim ürünü
Ben bunu süreceğim.
ben buradan en sevdiğim ürünü gösterebilir miyim?
Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya böyle?
Arkadaşlar bakın.
B B krem.
Ben bunu, bunu alın.
Ve bu.
Yavaş.
Onsuz geceler diyorum.
<laughs> Ya delirdiler ya. Kamerayı ben çekiyorum bu arada.
Bayağı sıcak şu an.
Onsuz geceler. Şu, şu. Güzel değil mi rengi?
Aa, bunu beğenmedim.
Baksana. Soğucuk haberin olsun.
Evet.
Ay ne kadar kötü ya. Ne kadar kötü bir kızız. Nazlı'nın meşhur telefonu. <laughs>
<laughs> Açarım.
Açılmıyor. Aa.
Açamadım sizi. Onsuz. Beni çeksene be.
Bir dakika çekiyorum.
Onsuz geceler.
Bu gidişte ben kendimi fazla gösteremeyeceğim.
Bana bir bakar mısınız?
Bu ne dudağı ya? Üf, İğrenç.
Arkadaşlar TikTok da çektiler bu arada. Kız kıza ne yaparız?
Kız kıza gezelim.
TikTok hesabıma ben altı bırakıyorum. Kübra nokta elli.
Benim hesabımı göstereceğim. Gelin hepinizin hesabını göstereceğim şimdi. Getir telefonu. Çabuk. Getirsene kız.
Tamam getiriyorum.
Güzel gezelim, güzel.
Evet arkadaşlar.
Benim YouTube kanalım iptal.
Hesap Nazo kırk dört Nazo. Nazo içelim Nazo.
iki K olmamıza az kaldı.
Nazlı'nın ismi bir dakika tam netlemiyor şu anda. Ha, evet Nazo kırk dört elli iki gördüğünüz gibi.
Bekle, evet. Videolarımı beğenip YouTube kanalıma gidelim.
Ya, yani işte Yaren alt tire var.
I'm going
Ben bunu ben böyle hiç böyle okulumda bir şey yapmamıştım. Kendi fotoğrafını koyun.
Bir beni gösterir misin? Çok güzel, çok beğendim.
Hmm.
Aynayı bir göstersene.
Gelin Yaren'i getirir misiniz?
Üç.
Benim hesabımı takip ediniz.
Yaren'i
Takip ediniz.
Hepsi sen.
getirir misin?
Takip ediniz. Getirir misiniz?
Yarın de bir K yaparım. Ne olur.
Ha, beni yapmayın arkadaşlar. Beni yapmayın.
Sende de var şimdi.
Yapmayın beni. Aşk olsun.
Evet, benim bunu yapmayın.
Benim takip beni de yaz, beni de gösterelim.
Yazıyorum zaten.
Gösteremedim ki Yaren'e.
Yazıyormuş.
Ama öyle olmaz bakım ya.
Kübra senin adı neydi?
Bir dakika.
Mal mısın kızım?
Kübra otuz beş miydi?
Hmm, Kübra nokta elli.
Kamerayı bir bana çevirsene, bir şey yapacağım.
Ma ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki seninkini. Yerlekini.
Arkadaşlar salak bu çocuk.
Bak bunu kızı gösterdim.
Kübra
E ne alakası var Kübra?
Arkadaşlar ben rujumu silmeye gö- gö- giriyorum.
nokta
Birkaç öpücük atayım sonra gideceğim.
elli.
Kamerayı bir bana göster.
Evet.
Evet beni takip et.
Kübra'yı da beş yüz yapabiliriz ya da bin.
Takip etmeyen ne beş yüz be? Yürü git.
Bana gösterir misin?
beş yüz diyor.
Bir şey yapacağım.
Hı.
Ver biraz da ben çekeyim size.
Hayır, arkadaşlar.
Hayır ama öyle tutma, öyle tutma. Şöyle tut.
Bu
Ya bu, ben çekiyorum işte, siz güzel gözüküyorsunuz.
Onsuz geceler yana yana geceler.
Hele.
Abi bir müzik açın ya.
Aynen dur açayım ben.
Dudaklarım çok güzel.
Hmm, hmm. Burada bebek resmi var. Nazlı bu. Bak bu Nazlı.
Bakacağım anne.
Bir dakika bu Nazlı.
Buraya da koyalım. Ne yapıyorum dediğim yere.
That.
<laughs>
Onsuz.
Beni gösterir misin be?
Yanar
Arkadaşlar bir bana baksanıza.
Müzik açıyor Nazlı.
Reklamlar.
Nimet aç, nimet.
Nimet açtım zaten.
Bir bana baksana. Bir bana baksana.
Deliriyor şu anda. Hadi dans edelim.
Ön kamerayı açsana.
Yok burada kalsın. Böyle daha güzel çekiyor çünkü biliyorum.
Ama biraz çekil önden. Çekil. Yerimde sardım var, kalbim karıştı aklımda.
Yerimde sardım var, kalbim karıştırır aklımı. Dur o duysun.
Senin dönemi var, elimde yaş gibi yanılmaz. Şimdi gösteri geldim bir bak. Bakışı nimet mi?
Ben size duydurayım, siz susun.
Bilir belki de.
Onlar dinlesin, susun. Kimse çeker misin söyle. Lan günah lan, Allah yazıyor orada.
Ne? Günah değil ki.
Kur'an değil mi? Hadi boş ver.
Tatlı. Bir şey var.
Tatlı mı tatlı ah, kalbim her geri boşluk var.
Tatlı. Güzel söyle. Öyle oğlum.
Yaklaşamadım gülmedim halen. Hadi sıra sıra söyle. İlk sen. O ses Türkiye gibi. Burayı ben bilmiyorum ki, erkek yeri.
Ben de burayı bilmiyorum tatlım.
Tamam. Ansın göz göze geldim bir bak.
Bir bak, bakışları nimet nimet.
Bakışları nimet yine burası benim. Hadi. Ne bilirsin belki de peşinde kimler kimler var.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Aldım sen. Onu yardım eder bir anne bir boncuk boncuk.
Gel. Saçları var. Burası benim. Tatlı mı tatlı ah, kalbim ver geri boşluk var.
Görüşemedim.
Altı dakika olmuş kızlar.
Boş ver.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Aldın sen ne oldu ne olur. Yardım et ya Rabbi
Yardım et yarabbim sen, gözlerim aç.
Benim zıplamama gerek yok çünkü hepsinden hızlı.
boncuk boncuk. Ben şey edeceğim başka bir tane.
Kamerayı silelim. Yar. Dedi bana gel, çıldıracağım.
Durdum, durdum, durdum.
Durdurma beni seçim.
Kanka bir dur.
Tarzını saklamadan gel.
Anlamadan gel.
İnşallah duyuyorlardı şarkıyı. Susun da dinlesin onlar da, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlarım görsün.
Hadi biraz gelin.
Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun değil mi? Böylesi aklım almıyor geldiğin yer neresi, nasıl bir galaksi.
Tenine sarılır
Sarılmaz oldum sensiz bir güne doyamaz oldum, bittim ömrümü sözümü.
Nazlı.
Sen gel.
Seni kucağıma al. Gel. Nasıl kucağıma alacaksın? Gel.
Yardım
Elime elime.
Oradan çık Azra. Azra üstüne düşeceğim ben.
Gel durma.
Kübra biraz bu tarafa gelsene be.
Hmm.
Gel.
Hayır sakın üstüme binme lan.
Yok lan.
Ne yapacağız?
Çok geldin.
Abi gelmez kucağıma.
Kameradan göstersin kim geldi.
Beni kim beni kim taşıyor?
Ya sakın üstüne zıplama Ben alırım yine.
Ben seni alırım.
Oha nasıl aldı? Gel oğlum.
Çünkü ben kickbox şampiyonuyum.
Al beni. Ben, ben de atletizm. Dur ben de bilecektim ama ya.
Ama gibi dans ediyoruz ya.
Dur öyle değil lan. Şu an
sekiz dakika olmuş. Şu an üç beş dakika daha çekebiliriz. üç dört dakika.
Çok kolay lan. Arkadaşlar. Ömrümün önde son tanemiz.
Kulun oldum kapına.
Kapına çare.
Koltuk zannettim. Düştü.
koltuk zannettim.
Nazlı.
Koltuğu atacaktım, koltuk zannettim.
Salak düştü. Ben ittim bunları.
Yok sana güven o var.
Oha lan.
Ben ittim de sizi o yüzden. Ben artık adresi, ben artık adresi. Mal mısın ya? Gerizekalı bunlar. Sapık mısınız yavrum?
Sen... Ne oldu?
Mal. Pardon pardon.
Benim var ya ağzını sıçacağım.
Yok.
Kızı koyacağım buraya. Görürsün ağzını ederim dedi.
Bak elime ne yaptı gerizekalı bu.
Hadi kınamız var.
Ya hayır ya.
İyi, kınayı sevmiyorum.
dokuz dakika olmuş.
Bir şey olmaz lan.
Kapat, bu kına sevmiyor. Bu Türk değil arkadaşlar. Ya öpüp durma ya. Öf, salak mısın? Sapık mısın ha?
Rus söylem Rus. Ve çok güzel Ceren Yıldız Yaren alacağız bunu.
Biz izleyen Allah.
He? Tamam.
Biz devam ediyoruz videoya arkadaşlar.
Görüşürüz Yaren.
Görüşürüz. Herkes görüşürüz desin.
Yaren seni çekiyorum aşkım.
Bu arada bu var ya çıkmıyor.
Ne ruj mu? Ha.
Vazelinden çıkar. <laughs> Gerizekalı.
Vazelin getir.
Hadi arkadaşlar.
Nazlı beni taşı. Nazlı beni taşıyabilir misin?
Kapat şimdi, durdur bir. Kanalımıza abone olmayı, birazdan yeni bir tane, bir tane daha video çekeceğiz değil mi Nazlı?
Ha, hayır bu devam etsin.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Devam et.
Hepinizi seviyorum ve öpüyorum.
Ne?
Bay bay.
Yemek hazır.